Arkadaşlar hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Yoğun istek vardı Flamerock slotu hakkında. Flamerock slotunu çekmek maalesef artık tüm serverlar dolu olduğu için Z sekizde yine fırsatını bulup çekmek istedim. Evet, hızlıca bir notumuzu alalım. Şöyle yedi yüz kırk üç bin sekiz yüz yirmi altı. Geç ben başlayalı bir iki dakika oldu. İlk kayıtta bir problem olduğu için tekrar kayıt alıyorum. yedi yüz kırk üç bin sekiz yüz yirmi diyelim buraya. E, slottan coin geliri çok yüksek. Zaten burayı sekiz karakter bırakıp dönüyorlar. Şöyle dokuz K, hatta şöyle açalım item kısmından. sekiz dokuz K bandında coin atıyor. E, o yüzden değerlendireceğiz. Bakalım ne alacağız, ne almayacağız birlikte göreceğiz. Bu arada oyun içi desteğini veren Hoplatan Mandamıza da e, destekler için çok teşekkürler. Bakalım birlikte inceleyelim slotu. Umarım güzel bir sonuç elde ederiz. Ben yine ilk bir saati hızlandıracağım. Ardından normal bir şekilde değerlendirme kısmımıza geçeceğiz. Videolara olan ilgi alaka çok yüksek. Bu da bizi mutlu ediyor. Umarım böyle devam ederiz. Yakın süreçte hatta bu videoda dahil edebiliriz. Bunu biraz geç atacağım büyük ihtimalle. Ee, videoda slotlarımız bitmeye başladı. Son bir sekiz on tane slotumuz kaldı. Bir anket yapacağım. Ankette bundan sonraki kısımda ne yapmamızı isterseniz şeklinde olacak. O yüzden anketler topluluk sekmesini takip ederseniz, e, abone olup takip ederseniz e, karşınıza çıkacak. Oylamanıza katılın. Biz de ona göre sırada ne çekmemiz gerektiğini, ne yapmamız gerektiğini zaten aktif bir şekilde kullanıyoruz da oradan sizin dönütlerinize istinaden bir şeyler yapacağım. Bizim için önemli. Anketlere katılmayı unutmazsanız sevinirim diyorum. Hemen hızlıca itemlerimizi gösterelim, atağımızı gösterelim ve hızlandırılmış kısma geçelim diyelim. Şöyle bir Reb on altı Smite Hammer'ımız var. on dokuz K Durability bir Morning Star'ımız var. sekiz İnt Chitin setimiz, Belt of Intelligence artı iki, Amulet of Goddes artı bir, White-Silver Ring artı bir ve on iki int veren bir küpemiz var. Boostlarımız bu şekilde. Slota başladık. Notlarımızı aldık. Umarım güzel bir sonuç alırız deyip devam edelim. Keyifli seyirler.
<laughs> Evet, kızım herkese bir merhaba demek istedi. Ee, şöyle ilk saatin sonunda dışarıdaydım. Uzaktan bağlantıyla bakıyorum sürekli. Şöyle ne almışız? üç saatimiz geçmek üzere. üçüncü saatimiz bitmek üzere. Hiç bir şey atmadım V I P ikiye. Çıkanların hepsi burada. İlk üç saatte şöyle droplarımız var. iki tane hacker atmış arda arda H P Recovery artı beş. Ee, Stone Golem benzeri. Tabii çöpleri çok zayıf. Sanki bunun Delos'unu hatırlayamadım. Tam çekmiştik ama sanki oranın çöpleri daha iyiydi gibi aklımda kalmış. Ama bunun coin'i yüksek. Şöyle üç saatte sadece coin'den altı M almışız. Yani altı M'yi bulacak şu beş dakika içinde büyük ihtimalle. E, saat iki kim atıyor? Bu da demek oluyor ki zaten sadece attıkları coin bile bize kar yazacak. Aldığımız çöpler üzerine kar kalacak gibi gözüküyor. Şu an lootum sıfır K'da. Ee, iyi güzel, devam edelim bakalım ne alacağız ne almayacağız. Acaba böyle bir hacker maker artı altı alır mıyız almaz mıyız? Devam ettik bakalım slotu ne alacağımızı ne biteceğimizi görürüz diyelim. Devam edelim bakalım. Arkadaşlar yaklaşık olarak on saate gitmek üzereyiz. Aslında önemli bir şey yok. Slot rutin olarak devam ediyor. Fakat şöyle bir şey attı. Bu biliyorsunuz Delos'taki bazı slotlardan özellikle Centaur'dan falan bir M yani Gold Coin, Silver Coin atıyordu. E, Flamerock'ta Delos slotu gibi aynı şekilde Dungeon Key'de atıyor ya. Buradan bir tane de Silver Coin aldım. Belki de Gold Coin de atıyor. Yani onu henüz göremedik ama ekstra bir High Class drop'u henüz hiçbir şey almadım. Bakalım yirminci saate kadar devam edeceğiz. Umarım bir şeyler alırız. Ama bu ilgimi çekti. Uzun zamandır böyle bir şey görmüyordum. Paylaşmak istedim. Neyse ben yine bir şey gördüğümde eklerim buraya. Görüşmek üzere.
Evet, farmda şöyle on altı saati bitirdik. on altı saat içinde şimdi halihazırda biraz çöpümüz var ama çok fazla bir şey yok. Satmıştım zaten biraz önce. iki adet M S'miz oldu. M S sayımız çok düşük. Şöyle bir tane artı, artı beş pardon. <laughs> Artı altı nereden çıktıysa. Tomahawk aldık. H P Recovery. Bu da üç dört M ediyor diye biliyorum. Çok emin değilim. Ama para ediyor yani. üç dört M, beş M artık belki daha fazla. Bir iki M fazla olabilir. Şöyle ufak tefek çöplerimiz var. Devam edelim bakalım. Son yirmi saat artık bitirelim. Umarım bir iki tane daha M S şans eseri atar. Ama hiçbir high class drop'u almadık yani uyduruk da olsa. Raptor attığını söyleyenler vardı ama ya biz şanssızlık bilmiyorum. yirmi saatte hiç alamadık. Neyse biz bir devam edelim. yirmi saat bitsin. Tekrar görüşürüz. yirmi saatimizi tamamladık. Ee, ekstra bir drop'umuz yok. En son bunu göstermiştim sanırım. Bir tomahawk'ımız var. Şöyle iki tane M S'miz var. Bunlara bir girelim. Sonra tablo kısmına birlikte geçeriz. Arkadaşlar sonunda yirmi saatimizi bitirdik. M S'lerimize girdik. Çok garip bir şekilde iki tane M S'den iki tane takı aldık. İkisi de kırdırmalık takılarımız. Zaten kırdırmalık olmasaydı da yine biz kırdırmalık takı gibi hesaplıyorduk. E, tabi hesapta belirteceğim. Siz ekstra farklı bir şey düşünüyorsanız hesabınızı kendiniz de yapabilirsiniz. Şimdi ne elimize geçmiş hemen tablomuzu verelim. Evet, kırk sekiz M sekiz yüz K'lık bir coin gelirimiz var. Bu coin gelirinin kırk M'si e, şeye ait, slotun attığı coin'e, sekiz M sekiz yüz K'da attığı çöplerin geliri. E, o yüzden hesabınızı eğer böyle sekiz P C ile yapmak isteyen varsa bir karaktere kırk M yani saatlik iki M para atıyor. Bunu bilin diye söylüyorum. iki adet M S'den dörder M'den iki tane takı aldık. En düşük dört M'den hesaplıyorduk zaten piyasadaki old takıların kırdırmalıklarının fiyatını. E, dediğim gibi siz bunları hesaplayıp hesaplama yapma kısmı size kendinize kalmış. Yine bir tane Tomahawk aldık. Birkaç tane drop kenardan döndü. E, total gelirimiz altmış bir M sekiz yüz K. Masraf kısmında ise on geniye yirmi üç hamur harcadık. Yine kitabımız stabil. Toplam gelirimiz on dokuz M sekiz yüz K. Net kazancımız slottan bizim bize getirisi kırk iki M gibi bir getiri yapıyor. E, diyelim ki şu Tomahawk'ları falan hiçbirini almasaydınız bile otuz M'lik net bir kazanç sağlıyordu. Sadece coinlerle ve attığı çöplerle. E, yani gayet bence ideal bir slot. Niye ideal? Özellikle bu çoklu P C ile dönen arkadaşlar için muhtemelen bayağı güzel bir getirisi oluyordur diye tahmin ediyorum.
Ee, umarım videoları beğeniyorsunuzdur. Malum slotlarımızın çoğunu çektik. Çekmeye devam ediyoruz ama yakında sonlanacak. Ee, şu an koydum mu koymadım mı bilmiyorum. Şu an videoları önden çektiğim için tam tarihi hesap edemiyorum. Fakat yaklaşık olarak bu videoyu attığım zamanlarda ya koymuşumdur ya da koymak üzereyimdir. Topluluk sekmesindeki anketlere katılırsanız orada hem e, ilerleyen süreçte neler yapabileceğimiz hakkında veya aktif olarak neler yaptığımız hakkındaki anketler bizim için önemli. Sizin istekleriniz doğrultusunda ilerliyorum farkındaysanız. O nedenle anketlere katılmayı unutmayın. Bu tarz videoları, içerikleri beğeniyorsanız da videolara beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.